Aman dikkat edin. Arkadaşlar giriş buralar.
Tamam, hadi bakalım. Ben oturmayayım o zaman. Buyurun. Hoş geldin. Bugünkü üç yüz yirmi beş. En son sayfa. Hayırlı olsun, tebrik ediyorum.
Hayırlı olsun canım.
Damat adayımız yok mu?
Damat Bey gelin yanına.
Damat Bey nerede?
Eşlik edin.
Buyurun lütfen.
Damat Bey bırakmayın.
Tamam. Daha fazla içeri alamayız ama buraya kadar problem olmayacak. Hayır. Buyurun.
Yönlendir karşı tarafa. Karşı.
Tamam, istediğinizi alın.
Buraya bakar mısın?
Bu tarafa alabilir miyiz?
Bakar mısın bana?
Pardon, buradayız.
Teşekkür ederiz.
Bir saniye şöyle bir anons çekeceğim ama.
Yani vatani görevimiz bizim her şeyden önce geliyor. Onun için de yani önceliğimiz burası olduğu için oyumuzu kullanmaya geldik. Yani vatana millete hayırlı olsun şimdiden. Yani Rabbim herkesin işini gücünü rast getirsin.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Siz neler söylemek istersiniz efendim? Duygularınız nelerdir? Heyecanlı mısınız?
Heyecanlıyım. Çok heyecanlı. Konuşamıyorum zaten. İnşallah hayırlısı olur.
Peki neler hissediyorsunuz? Duygularınız nelerdir?
Çok heyecanlıyım. Çok
Abi bekliyorlar. Elini çekek ya.
Biz de şaşırdık. Ee, şimdi genel olarak hastane, sedye, hasta gelmelerine alışkındık ama gelin ve damatı biz de ilk defa gördük. Ama güzel, yani bu ülkeye duyulan e, hani saygıyı, önemsenmeyi e, gerektirmiş. Çok mutlu olduk yani bu şekilde önemsenip e, oy kullanmaya gelinmesinden dolayı. Tebrik ediyorum onları da. Ayrıca mutluluklarını daim diliyorum.
Peki.
Beyza Nur Karabacak gelinliğini giyerek Cumhurbaşkanlığı seçimi için oy kullanacağını söyleyerek.
Çekimi artık bıraksınlar.